E-Rota programından herkese iyi hafta sonları. Bugün de yanımda önemli bir konuğum var. Kendisi Citroën Türkiye Genel Müdürü Sayın Selen Alkım. Selen Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Senenin ilk günlerindeyiz.
Evet.
Sektör hareketli.
Hareketli.
Şimdi dilerseniz iki bin yirmi iki ile başlayalım. Uzunca bir seneyi geride bıraktık. Sizin açınızdan nasıl geçti?
Açıkçası sektör açısından ilk başta değerlendirmek gerekirse biliyorsunuz zaten pandeminin başından itibaren bütün otomobil sektörü olarak baş ettiğimiz bir tedarik krizi vardı. E, ham madde krizine dönüştü daha sonra bu çip krizi derken en son artık lojistik krizine evrildi. Dolayısıyla e, müşteri talebini karşılayamadığımız bir tedarikle boğuşmak durumunda kaldık otomotiv sektöründe. E, bütün sektör olarak bundan etkilendik. E, tüm markalar olarak. E, ama buna rağmen iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki karşılaştırmasında pazar yüzde altı buçuk oranında büyüdü. Aslında talep çok daha büyük. E, bunu özellikle showroom girişlerinden, web sitesi e, ziyaretçi trafiğinden görebiliyoruz. Aslında tedarik el verseydi o yıllardan beri aslında beklenen bir milyonluk, bir milyon adetlik pazara biz rahatlıkla ulaşabileceğini düşünüyoruz. Çünkü öyle bir talep var. Ancak ta- talebe yetişemediğimiz bir tedarik sıkıntısı mevcut. Citroën açısından baktığımız zaman ben iki bin yirmi ikiyi gayet başarılı olarak görüyorum. Elbette ki biz de diğer otomobil markaları olarak tedarik konusunda müşteri taleplerine yetişemedik. Ama tedarik bizi durdurmadı. Çünkü birbiri ardı sıra devreye aldığımız çok önemli projelerimiz oldu. Öncelikle C beş Aircross modelimiz S U V segmentinde gerçekten çok başarılı olan bir model. Bunun makyajlı versiyonunu tanıttık. Ee, Haziran ayında tüketicilerimizle buluşturduk ve çok daha beğenildi. Zaten o segmentte ciddi anlamda başarılı sonuçlar elde etmiştik. Şimdi bu yenilenen makyajıyla beraber çok daha beğenisi arttı.
Evet.
Ciddi anlam-, anlamda bir müşteri trafiği oluştu. Diğer taraftan biliyorsunuz bizim bir mikromobilite aracımız var, Ami.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi senesinde yavaş yavaş özel projelerle biz bunun satışlarını gerçekleştiriyorduk ama perakende müşteriye satmak için bu bir otomobil değil, farklı yoldan satalım istedik ve online satışı gerçekleştirdik. Bu da e, bizim açımızdan çok büyük bir gurur vesilesi. Çünkü aslında otomotiv sektöründe yüzde yüz oranında online satış yapan tek marka, ilk marka olma özelliğine sahip olduk. Nedir bu online satış? Aslında müşterinin bütün müşteri yolculuğu boyunca A'dan Z'ye web sitesine girdiği andan itibaren aracını seçme, onu konfigüre etme, daha sonra hangi bayiyle temasa geçmek istiyorsa onu seçme olanağı sağlayan, bütün ödemesini online'dan yapan ve daha sonra isterse aslında kendi evine kadar teslimatını gerçekleştireceği bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bize büyük bir heyecan verdi. Ticari araçlar konusunda karavanı yollara çıkardık. Şimdi pandemiyle beraber artık müşteri ihtiyaçları, istekleri de değişti. Ee, karavan ciddi anlamda e, hani müşterinin tatil ihtiyacını karşılayan bir araç haline geldi. Ee, burada da Jumper modelimizle bu sefer karavanda farklı bir deneyim yaşatmak istedik müşterilerimize. Dolayısıyla e, iki bin yirmi iki senesi bizim için çok başarılı geçti diyebilirim.
Yeni lansmanını gerçekleştirdiğimiz bir modelimiz var, C dört X. Elbette konuşuruz ondan sonrasında ama onun dünya prömiyeri Türkiye'de gerçekleşti Nisan ayında. Çok fazla marka nasip olmayan bir şey aslında, bir dünya prömiyerinin Türkiye'de gerçekleşmesi. Bu da markanın e, global e, nezdinde Türkiye'ye duyduğu güveni gösteren önemli bir sonuç. Bizi çok gururlandırdı. iki bin yirmi iki senesi satış adetleri anlamında baktığımız zaman iki bin yirmi bir senesine paralel gerçekleşti. Tabii ki hani tedarik olsaydı biz bunun üzerine çok daha fazla bir adet yapardık, müşterilerimizle buluşurduk. Ancak bizim öncelikli hedefimiz müşterilerle kurduğumuz bağ. Yani müşterilerimizi ne kadar memnun ediyorsak aslında daha sonra satış adetleri, pazar payı onun bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Çok yakın bir süre içerisinde güzel bir ödüle nail olduk Citroën markası adına.
Tebrikler.
Ee, teşekkür ederiz. iki bin yirmi iki senesinde halk oylamasıyla Marketing Türkiye ve Akademetre'nin işbirliğiyle yapılan bir araştırma sonucunda itibarını en çok arttıran binek otomobil markası olduk. Bu da aslında hedeflediğimiz mesajları tüketicilerimize ulaştırdığımızın en güzel kanıtlarından birisi. Ben iki bin yirmi iki senesini gerçekten güzel, başarılı bir sene olarak hatırlayacağım.
Peki buradan iki bin yirmi üçe geçelim çünkü önümüzde uzunca bir sene var. Dolayısıyla sektör açısından da hareketli olacak bir seneye benziyor. Neler planlıyorsunuz, neler hedefli-, hedefliyorsunuz, öngörüleriniz nasıl?
Şimdi iki bin yirmi üç senesinde aslında bizim grup, Stellantis grubu her zaman biraz daha iyimseriz açıkçası otomotiv sektöründe. Biz çip krizinin yılın ikinci yarısından itibaren tedarik krizinin biraz daha azalarak seyredeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla daha umutluyuz.
Güzel bir haber değil mi?
Evet, tabii ki güzel bir haber. Daha umutluyuz iki bin yirmi üç senesinden. Müşteri talebi var. O talebi biraz daha yetebilirsek ne mutlu bize. Citroën olarak baktığımız zaman bizim hedefimiz açıkçası büyümek iki bin yirmi üç senesinde, hem de iddialı bir şekilde büyümek. Yeni lansmanını gerçekleştirdiğimiz C dört X modelimiz bunun en büyük e, önceliklerinden bir tanesi olacak. Hedefimiz yaklaşık elli bin adetlik bir satışa ulaşmak. Şimdi geçen seneyi biz yirmi dokuz bin adetlerde kapatmışken neredeyse iki katına varan bir büyümeden bahsediyorum burada. Bu da iddialı bir e, büyüme elbette ki. Pazarı da bu seneyle paralel öngörürsek yüzde altı nokta üçlük bir pazar payına tekabül ediyor ki gerçekten bu Citroën'in e, bütün tarihi boyunca gerçekleşmiş olan en büyük rekor. Burada bahsettiğim C dört X modelinin elbette ki çok büyük bir katkısı olacak. Çünkü modelin bütün özelliklerinin tüketicinin ihtiyaçlarıyla çok paralel olarak oturduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan ticari araçlar, baktığımız zaman otomotiv sektöründe otomotiv ve hafif ticari araçlara baktığımız zaman ticari araçlar genel pazardan yüzde yirmi dört oranında bir pay alır. Biz burada biraz daha fazla büyümek istiyoruz. Hem profesyonel yapılanmamızı daha da arttırarak ilerleyeceğiz iki bin yirmi üç senesinde. Bizim almak istediğimiz pay toplam satışlarımızın içerisinde yüzde otuz. Burada hem Jumper modelimizde büyüyeceğiz, hem Berlingo modelimizde büyüyeceğiz. Jumpy modelimizde tekrar iddialıyız. Dolayısıyla iki bin yirmi üç senesi bizim için o iddialı artık iki bin yirmi beş senesinde büyük adetleri konuşmaya başladığımız senenin, e, senenin ilk adımını oluşturacak.
Evet.
Markamızın C E O'su e, Vincent Cobée Türkiye'ye geldiğinde Türkiye için Çok dinamik bir ülke olduğunu söyledi. Buradaki ekibe çok güvendiğini söyledi. Ve hedefimiz e, globalde Türkiye'yi beşinci ülke konumuna ulaştırmak. Şu anda yedinci ülkeyiz global satışlarda Citroën açısından. beşinci ülke olmak için de bizim hani bir seksen bin adetlik rakamlara ulaşmamız gerekiyor. İşte bunun ilk adımı aslında iki bin yirmi üç senesi. Özellikle bu C dört X modelimizin lansmanıyla gerçekleşecek.
Yani agresif bir büyüme hedefiniz var.
Kesinlikle.
İstediğiniz gibi olur umarım.
İnşallah.
Şimdi Selen Hanım, tabii bir diğer taraftan biraz modelden bahsettiniz ama bunu biraz açalım. Şimdi elektrikli otomobiller bir anda girdiler e, Türkiye piyasasına ve çok hızlı ilerliyorlar. Geçen seneden bu seneye bile inanılmaz değişimler oldu. Şimdi sizin bu konuya sektörün içinden birisi olarak bakış açınız nasıl? Dünya ile başlayalım, sonra Türkiye'ye dönelim.
Tabii elbette. Şimdi bir dönüşümün ortasındayız. Ben bu e, sektörde rol alan bir birey olarak bu dönüşüme katkı sağlayabiliyorsam ne mutlu bana. Şimdi gelecek nesiller için temiz bir dünya vaadimiz var ve e, çok ciddi bir sorumluluk var omuzlarımızda. Biliyorsunuz Paris Antlaşması'na göre iki bin elli senesinde Avrupa'da karbon nötr hedefi var. Türkiye için de iki bin elli dört senesinde karbon nötr hedefimiz var bizim. Ancak grubumuz Stellantis olarak bizim hedefimiz iki bin otuz sekiz senesinde bundan iki bin elli senesine göre çok daha önce karbon nötr hedefine ulaşmak. Bunun için Citroën markası adına şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi beş senesinden itibaren biz bütün gamımızda, hem binek otomobil gamımızda hem de hafif ticari araçlar gamımızda artık bütün otomobillerimizi ve hafif ticari araçlarımızda elektrikli motor seçeneğinde, yüzde yüz elektrikli motor seçeneğinde müşterilerimize ulaştırmayı planlıyoruz. Dolayısıyla bu konuda iddialıyız. Tabii ki burada şunu düşünmek gerekiyor. Biz evet model işte, e, vesaire olarak hazırız marka olarak ama burada tüketici beklentisiyle örtüşüyor mu? Şimdi en son e, iki bin yirmi iki senesinde Otomobil Distribütörleri Derneği'nin yaptırdığı bir araştırmaya göre şunu gördük ki Türk tüketicisinin yüzde kırk bir, kırk biri, e, diyor ki ben şu andaki mevcut aracımı yakın gelecekte elektrikli bir otomobille değiştiririm. Neden diyor bunu? Bir kere tabii ki bir yakıt ekonomisinden bahsediyoruz. Çok ciddi anlamda bir avantaj var. Diğer taraftan evet. Sürüş keyfi. Şimdi elektrikli bir otomobil kullanıyorsanız bir kere sessizlik gerçekten hani ben de deneyimleyen bir kişi olarak
Ben de her programda söylüyorum, inanılmaz bir keyif.
İnanılmaz bir keyif. Tabii ki ona sahip olmak bir kere hani onu kullanınca artık bundan sonra tekrar geriye dönüş çok mümkün olur mu? Çok tahmin etmiyorum. Diğer taraftan teknolojik özellikler bakımından tüketici diyor ki ben elektrikli otomobile geçmek istiyorum. Ama tabii ki başka endişeleri var. Bir kere altyapı yeterli mi? Ben bu elektrikli aracımı satmak istesem ne şekilde satacağım? İkinci el değeri ne şekilde değerlenecek? Diğer taraftan yolda kalır mıyım? Bu gibi endişeleri var. Fiyat konusunda endişeleri var. Dolayısıyla yavaş yavaş bir bilinç oturmaya başladı. Bence grup şöyle diyor, Avrupa'da iki bin otuz senesinde toplam satışların yüzde yetmişi elektrikli olur diyor. iki bin yirmi iki senesinde bu oran yüzde on iki Avrupa'da. Türkiye daha hani küçük adımlarla başladı buna. Türkiye'de iki bin yirmi iki senesinde toplam pazarın sadece yüzde biri elektrikli.
Evet.
Ama çok hızlı bir şekilde gelişecek bu. Ben Türk tüketicisinin özellikle teknolojik gelişmelere e, çok hızlı bir şekilde adapte olabildiğini, olduğumuzu düşünüyorum. Biz bütün yenilikleri çok yakından takip eden bir milletiz. Dolayısıyla iki bin otuz senesinde Türkiye'de yüzde kırka varan bir elektrikli otomobil satışı gerçekleşecekmiş gibi düşünüyoruz. Biz de marka olarak iddialıyız. Buna cevap vereceğiz.
Şimdi Selen Hanım, biraz önceki sorularınız vardı ya, tüketicinin size sorduğu sorular. O sorulara nasıl cevap veriyorsunuz şu anda sizi arayanlara?
Şimdi şöyle, biz e, Citroen markası adına konuşmam e, doğru olacaktır tabii ki ama biz bütün öncelikle modellerimiz var. Bizim şu anda model gamımızda, binek otomobil gamımızda otomobil olarak sayacağım. Çünkü bir de bir mikromobilite aracımız var biliyorsunuz, Ami, o da yüzde yüz elektrikli. Ama otomobil segmentinde sayabileceğim hem E C dört hem de E C dört X iki tane farklı modelimiz var. Dolayısıyla araç sunabilme konusunda hazırız marka olarak ve yıllarca bundan sonra lanse edeceğimiz her yeni modelin elektrikli motor, yüzde yüz elektrikli motor seçeneği de gelecek. Bunun dışında biz teşkilatımızı, bayi teşkilatımızı çok ciddi anlamda eğitimler verdik. Hem satış hem satış sonrası hizmetler konusunda. Bugün on sekiz tane yetkili satıcımız şu anda elektrikli araç satabilme kapasitesine sahip. Diğer taraftan bu on sekiz tane yetkili satıcının dışında satış sonrası hizmetler konusunda da batarya değişimini gerçekleştirmeye muktedir. Bayi teşkilatımızın yarıdan fazlası bu konuda ehil durumda. Dolayısıyla biz bugün bir müşteri bayi teşkilatımıza gittiği zaman kafasında hani bu araç yolda kaldı, ne yaparım, tamiratı mümkün müdür sorularına çok canı gönülden güvenli cevap verebiliyoruz. Orada herhangi bir sıkıntı.
Yani ekip, ekip tam anlamıyla bu işe hazırlandı yani.
Evet, ekip tam anlamıyla bu işe hazırlandı. Diğer taraftan altyapı konusunda bakacak olursak Türkiye gün geçtikçe daha fazla altyapısını geliştiriyor. Bugün şarj istasyonları sayısı yaklaşık üç bin beş yüz adet Türkiye genelinde bir şarj istasyonu var. Ama bu adedin biz iki bin yirmi üç senesinde çok daha hani yaklaşık iki katına çıkacağını öngörüyoruz. Dolayısıyla gün geçtikçe daha da fazlalaşıyor. Çok hızlı bir şekilde bu sürece adapte olabileceğimizi düşünüyorum. E, menzil tüketicinin kafasında elbette ki bu da bir soru işareti. Biz şu anda elektrikli C dört ve elektrikli C dört X üç yüz elli kilometrelik bir menzile sahip. Burada şehir içi tüketimde oldukça aslında avantajlı. Ben de kendim de deneyimledim. Hiçbir sıkıntı olmadan şehir içinde rahatlıkla seyahat edebiliyoruz. Şehir dışı hani uzun yolculuklar yapmak istediğimizde burada planlı olmak gerekiyor.
Evet.
Yolculuğunuzu başından itibaren çok ciddi anlamda planlamanız gerekiyor. yüzde yüz şarj etmenize gerek yok. Bugün hızlı şarj istasyonlarında yüzde sekseni yarım saatte dolabiliyor. Bugün herhangi bir şekilde hani siz mola vermek istediğinizde uzun yolda zaten hani yemek yediğiniz esnada bir bakmışsınız aracınız şarj olmuş. Dolayısıyla bizi hani sekteye uğratan, o yolculuğu probleme çevirecek bir durum söz konusu değil.
Yani uygulamadan bak diyorsunuz, üç yüz kilometre sonra ilk şarj istasyonunda şarj et, bir yarım saat dinlen, sonra tekrar bin, bir üç yüz kilometre sonra tekrar şarj et.
Evet. Evet.
Siz gittiniz mi hiç o kadar uzun?
Ben uzun yol yapmadım açıkçası ama şehir içinde var tabii ki, elbette ki.
Var mı niyetiniz?
Bütün modellerimizi deneyimlemeyi zaten çok seviyorum. Elbette ki ilk fırsatta şimdi elektrikli C dört X ile beraber tabii ki deneyimlemek istiyorum.
Şimdi o iki model arasındaki fark ne?
Şimdi şöyle, bir kere araçları artık belli bir segmente oturmak, oturtmak çok mümkün değil. Zaten müşteri de bizim Otomobil Distribütörleri Derneği'nde bahsettiğimiz o segment tanımlarına çok hani dikkat etmiyorlar. Şimdi sedan C dört X, C dörtten ayıran kısım biraz daha sedan kodlarına sahip aslında. Arka diz mesafesi biraz daha geniş, bagajı daha geniş. Dolayısıyla C dört X'i C dörtten en önemli ayıran kısım biraz daha aile kullanımına daha uygun, daha geniş.
Daha büyük aileler için.
Evet, ama bakacak olursak mesela C dördü hatchback olarak nitelendirecek olursak S U V kodları da var. Yerden yüksek, daha büyük jantlar. C dört X'te de aynı özellikler var. Yine yerden yüksek, S U V kodlar. Dolayısıyla artık ben hani bir model şu segmenttedir demeyi çok uygun bulmuyorum. Müşteri kendinden ne buluyorsa aslında orada konumlandırıyor, orada sınıflandırıyor. Her iki modelimiz de S U V kodları taşıyan, biraz daha farklılık arayan dizayn anlamında müşterilerin beğenisine sunduğumuz modellerimiz.
Selen Hanım, aslında ben de tam bu noktada şunu sormak istiyorum. Fiyatlar konusunda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, Citroën markasının aslında e, en önemli D N A özelliklerinden bir tanesi herkes için erişilebilir mobilite çözümleri üretmek. Yani diyor ki ben bu hareket edebilme özgürlüğünü herkes için yapayım. İlk bin dokuz yüz on dokuz senesinde marka ortaya çıktığından beri en büyük vaadi bu. Bir elektrikli mobilite çözümümüz var, A M I. Aslında oradaki amaç tamamen işte bu, markanın D N A'sına uygun herkes için erişilebilir mobilite çözümleri ulaştırmak. Bunun dışında şimdi elektrikli araçlarla ilgili demin konuştuğumuz müşterini, müşteriyi tedirgin eden noktalardan bir tanesi fiyat olduğunu söylemiştik. Çünkü batarya teknolojisi pahalı bir teknoloji. Yüksek menzil aracı daha ağır yapan, bataryasını daha ağırlaştıran bir durum. Araç ne kadar ağır olursa fiyatı da paralel olarak o şekilde artıyor. Ama markanın vaadine uygun olarak biz diyoruz ki elektrikli otomobiller de aslında herkes için erişilebilir olmalı. Burada tabii ki hükümetin verdiği çok ciddi bir teşvik var, Ö T V. Ve bugün baktığımızda biz Ekim ayında elektrikli C dördün lansmanını gerçekleştirdiğimizde benzinli motorumuzun otomatik seçeneğiyle aynı fiyattan tüketicilere sunabilmiştik. Dolayısıyla erişilebilir olduğunun bu en güzel kanıtıydı. Müşterilerimizin e, fikrinde oluşturmak istiyoruz ki elektrikli araçlar aslında fiyat anlamında o kadar da korkulacak bir durumda değil. Evet, maliyetler daha yüksek ama orada ciddi bir avantaj var, Ö T V avantajı. Dolayısıyla aslında erişilebilir fiyatlardan sunduk. Şimdi bugün elektrikli C dört X'de sunduğumuzda yine aynı şekilde, aynı stratejiyle e, gayet makul bir fiyattan tüketicilerimizle buluşturabiliyoruz.
Yani artık bu araçlara ulaşım daha da kolay olacak.
Kesinlikle daha da kolay.
Bu araçları satın alanlar için e, bir kit hediye ediyor musunuz?
Tabii ki. Tüketicinin kafasındaki bütün soru işaretlerini e, bertaraf edebilmek için biz o yolculuğu hani konforlu bir hale getirmek istiyoruz. Çünkü müşteri diyor ki ben bu aracı satın aldım. Nasıl şarj edeceğim? Evimde şarj edebilme imkanım olacak mı? Biz araçları müşterilerimize teslim ederken bir wallbox seçeneğiyle birlikte veriyoruz. Yani araç fiyatının içerisinde bu wallbox seçeneği de mevcut. Eğer wallbox seçeneği istemezse müşteri,
Tabii evinde otoparkı varsa.
tabii ki evinde orada bir keşif yapılıyor. Evinin şartları, altyapısı, elektrik altyapısı bu wallbox kurulumuna uygun mudur, değil midir diye bir keşif yapılıyor. Eğer uygunsa da müşteriye bu wallbox'ı eğer tercih ederse kurulumunu gerçekleştiriyoruz. İstemediği takdirde de bir senelik işte elektrik tüketimi ne kadar olacaksa tanımlanmış bir kart var. O kartı müşterilerimize, evet o kartı müşterilerimize hediye ediyoruz.
Öyle mi?
Dolayısıyla bir sene boyunca aslında müşterimiz herhangi bir e, ekstra bedel ödemeden yolculuğunu tamamlamış olabiliyor.
Bir sene boyunca istediği kadar aracı şarj edebilir.
Evet, evet.
O zaman hiç kimse inmez arabadan. <laughs> Peki Selen Hanım, şimdi e, regülasyonlardan bahsettik. Dünyadaki regülasyonlara, özellikle Avrupa'daki regülasyonlara baktığımız zaman Türkiye'dekilerle karşılaştırırsak nasıl görüyorsunuz durumu?
Yani şimdi şöyle, Avrupa'da çok ciddi bir regülasyon var biliyorsunuz, kafe regülasyonu. Markalar tükettikleri karbondioksit emisyon ölçümüne paralel olarak vergisel anlamda bir bedel ödemek durumundalar. Ama Türkiye'de böyle bir regülasyon henüz yok. Dolayısıyla fabrikaların da üretimi sınırlı. Bu Avrupa ülkelerindeki bu ciddi anlamda vergilendirmeden dolayı üretimlerinin çoğunluğunu maalesef Avrupa ülkelerine vermek durumunda kalıyorlar. Hani hep şunu duyuyoruz, evet elektrikli otomobil lansmanı gerçekleştirdiniz ama yeterli anlamda tedarik yok. Tedariğin olmamasının sebebi aslında bu. Fabrika üretimleri belli, limitli, daha büyük payı Avrupa ülkeleri alıyor regülasyonlardan kaynaklı. Bize de maalesef Türkiye olarak biraz daha az adetler düşüyor. Ama burada da önümüzdeki senelerden itibaren ben tedariğin artacağını düşünüyorum. Bizim hedeflerimiz her geçen gün artıyor. Ee, şimdi demin de bahsettim. Türkiye'de şu anda yüzde bir olan elektrikli payı çok yakın bir zamanda yüzde kırk seviyelerine ulaşacaktır. Biz de marka olarak bunu sağlamayı hedefliyoruz.
Selen Hanım, şimdi dediniz ki iki tane yeni elektrikli modelin lansmanını bu sene yaptık. Bir de Ami var, üç model. Bu senenin sonuna doğru daha farklı modeller görecek miyiz Türkiye'de?
iki bin yirmi üç senesinde başka bir elektrikli modelimiz olmayacak. Şu anda gamımızda iki tane E C dört ve E C dört X modelimiz var. Ami tabii ki mikromobility çözümümüz, o da yüzde yüz elektrikli. Ama iki bin yirmi beş senesinden itibaren üretilecek her bir yeni araçta artık elektrikli motor, yüzde yüz elektrikli motor seçeneğimiz de olacak. Buna hafif ticari araçlarımız da dahil.
Peki bu modellerle ilgili soruyorum. Bulunabilirlik konusu nasıl olacak?
Şöyle, elektrikli C dört ve elektrikli C dört X Madrid fabrikasında üretilen, tamamen Citroën üretimi yapan bir fabrika, Madrid fabrikası. Bu e, bizim elimizi güçlendiren bir durum. Dolayısıyla fabrika sadece Citroën modellerine özel üretim yaptığı için biraz daha elimiz rahat tedarik anlamında. Ancak demin de bahsettiğim o Avrupa'da e, uygulanmakta olan regülasyon sebebiyle maalesef önce Avrupa pazarlarını besliyoruz, daha sonra Türkiye pazarına geliyor. Ama Türkiye'deki talep ciddi anlamda var. Biz iki bin yirmi üç senesinde bu elektrikli C dört X modelimizin yüzde on kadarının elektrikli motordan, elektrikli motor seçeneğinden olduğunu e, öngördük. O şekilde planladık. Ama potansiyel çok daha yüksek. Eğer alabilirsek, her gün pazarlıklarımız devam ediyor. Çok daha büyük adetlere ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Şimdi tabii Selen Hanım, bu menzil ve pil teknolojileriyle ilgili tüm dünya devleri inanılmaz çalışmalara imza atıyorlar. Siz de zaman zaman gidip görüyorsunuzdur neler oluyor fabrikalarda diye. E neler söylemek istersiniz? Yani üzerine inanılmaz bir e, inovasyon ve Ar-Ge çalışmaları var. Yani yakın gelecekte daha farklı menziller, daha farklı piller görebilir miyiz acaba?
Elbette şimdi Stellantis grubu olarak bizim on dört tane farklı markamız var kendi grubumuzun içerisinde. Bütün markalar kendi D N A'larını koruyarak aslında grup özelinde bu pil teknolojilerini geliştirmek üzere bir takım yatırımlar elbette ki yapıyorlar. Çok yakın gelecekte menzili arttırma üzerine güzel haberler paylaşacağız umarım sizinle. Ancak ne kadar yüksek menzil, o kadar büyük batarya, o kadar büyük batarya daha ağır bir araç ve daha yüksek maliyet anlamına geliyor. Biz Citroën olarak iki bin yirmi ikinin son döneminde yeni bir konsept araç tanıtımı gerçekleştirdik. Oli.
Oli.
Şimdi evet, marka olarak diyoruz ki herkes için elektrikli otomobil. İşte bu da Oli, bunun ilk örneği olacak. Ami iki kişilik bir elektrikli çözümdü. Oli bütün aileyi içine alan dört kişilik bir elektrikli çözüm. Burada yalnız e, tabii ki yüzde yüz elektrikli bir otomobilden bahsediyoruz. Buradaki amaç erişilebilir fiyattan bir otomobil sunmak. Dolayısıyla aracın ağırlığını olabildiğince minimize edip bedel anlamında müşteriye çok daha az bir yük yükleme üzerine kurguladığımız bir konsept araç. Geri dönüşülebilir malzemelerden üretilen, ciddi anlamda teknolojisiyle bizi şaşırtan bir model olacak Oli. Umarım yakın zamanda piyasaya çıkar ve bunu deneyimleme şansı yakalarız.
Peki Selen Hanım, e, Türkiye'de daha farklı teşviklere ihtiyaç var mı? Bu araçların daha da yaygınlaşması için ne dersiniz?
Şöyle, özel tüketim vergisinde gerçekten ciddi bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. İçten yanmalı motorlarla kıyaslandığında burada ciddi bir avantaj söz konusu. Ancak diğer taraftan altyapı konusunda elbette ki daha hızlı bir şekilde gelişmeye ihtiyacımız var. Bu konuda umarım, hani demin söyledik üç bin adetlik bir istasyon varken iki bin yirmi üç senesinde bu altı bin adede çıkacak. Ama ciddi anlamda beklenti orada çok daha yüksek.
Tabii orada bir de TOGG gelecek. İlk çeyrekten itibaren seri üretime geçecek.
Elbette, elbette.
Onun da bir yansıması olacaktır değil mi?
Tabii ki olacaktır. Tabii ki ben de bir Türk vatandaşı olarak heyecanla, gururla bekliyorum. Ee, onun da tabii ki ittirici bir gücü olacaktır.
Yakın zamanda ben çok büyük gelişmeler bekliyorum açıkçası.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
E-Rota programından bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.